Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün de şöyle kaldirik ve sakırca toplamaya geldik. Bahar gelmiş buralara, her yer mis gibi olmuş. Yeni yeni otlar çıkmış, yeni yeni otlar keşfediyoruz. Kaymadan düşersem gaya gaya geliyor. <laughs>
Şunlar var ya, amca diyor ki şunlar çok güzel dolması oluyor diyor.
O şey değil mi? Bizim dağ menekşesi dediğimiz.
Ha işte onun dolması çok güzel oluyormuş.
Kız dolma olur mu ondan?
He, amca yapıyormuş.
Sen nerelisin amca?
Ha?
Nerelisin sen?
Kahramanmaraşlı.
Kahramanmaraş'ta oluyor mu sizin bu menekşeden?
Ha?
Bu menekşeden oluyor mu sizin Kahramanmaraş'ta?
Oluyor da biz daha ben bunu yeni burada görüyorum.
Biz onu çiçek diye saksıya ekiyoruz. Suluyor, hiçbir şeysini yemiyor, etmiyor öyle ama yani.
İşte biz de o şeyi ablamın topladığı ot var ya, ondan sarma yapıyorlar bunu.
Deneyeceğim zehirlenirse.
Allah Allah. Bunu biliyor musunuz siz?
Vallahi onu bilmiyorum.
Buna da bizim orada sakarca diyorlar. Çok güzel bir şey.
Ha.
Bu da çok güzel. Bunun soğanını yıkıyoruz. Ama soğanını <laughs> yapıyoruz. Soğanı güzel gene yıkıyoruz, soyuyoruz arkadaşlar. Sonra soğanla güzelce soteleyip yumurta da kırıp yiyoruz.
Bunu birileri topluyordu, onun çiçeğini ekeceğim diye biri götürdüydü buradan.
Bunun çiçeği de olur kız bu evde saksıda.
Olmaz ki. Evde olmaz. Bu değil bu şeyi.
Ama kışın kaybolur. Ormandaki gibi olmaz değil mi?
Bence olmaz.
Her şey doğasında güzel.
Kapının önüne ekeceğim diye birisi topluyordu bile çiçekleri burada.
Ama kapının önünde olur bence ya.
Ha.
Bence olur Perihan. Aa bak ne fark ettim.
O ne?
Bak sakarcanın tohumu.
Kız sakarca emin misin?
Tohuma kalkmış hali. Evet evet, sakarcanın tohuma kalkmış hali Perihan. Bak bu normalde yağmur yağdı ya.
Ha.
Yağmur çok yağdığı için bu yenileri o yüzden çıkmış. Şöyle yenisi.
Şunu deneyeceğim lan azıcık.
Bu da daha yağmurlardan önce çıkanları ve tohumlaşmış hali.
Geçen de adamlar bunu topluyordu.
Yeni fark ettim.
Onun işte kavurması turşusu oluyor.
Ha.
Burada mı topluyorlardı?
Galdrik o.
Onu aynen toplamışlar,
Ha, burada.
İşte o yüzden kalmamış, gördün mü?
kalmamış ki bir şey. Biz aslında kaldırık toplamaya gelmiştik ama adamın biri bizden önce davranmış.
Daha buralarda var kapının önünde. Fazla otun içinde var. Buralarda top.
Var var, ilerlerde de gördüm ben ya. Gelirken arabadan bakıyordum, görüyordum. Bak asıl dağ menekşesinden de var. Gerçek menekşe bu işte, gerçek dağ menekşesi.
Domuz aşağı diyorlar bizde onu.
Vallahi bize de asıl gerçek dağ menekşesi diyorlar. Bunun mor menekşesi çok güzel oluyor ya. Ne diyorlardı sizin orada?
Domuz aşağı.
Her yerde farklı bir isim var. Ben bıçağımı mı kaybettim ya? Aa, üzerine basıyormuşum, bıçağımı kaybettim diye. Şimdi nerede görüyorduk ya? Gördüğüm bölgeye doğru gitmem lazım.
Geride.
Telefonumu kapatıp kamerasını güzel bir keşif yapmam gerekiyor şu andan itibaren. Ay Perihan şurada çok var çekirge, sakırca. Her neyse ismi.
Orada da ya bunun dolmasını istemedim.
Yo, buradaki papatyaymış, pardon.
Ben şöyle radarlarımı açayım. Nerede güzel kaldirik otu vardır onları bulmaya çalışayım. Bakın bu da nivik arkadaşlar. Daha doğrusu biz nivik diyoruz buna. Karadeniz'de, Ordu'da, Samsun'da. Ve tazecik ya, yumuşacık. Belki başka yörelerde, başka yerlerde ismi farklıdır ama bilemiyorum. Nasıl pişirildiğini ya da lezzeti nasıl olduğunu bilsem toplayacağım da hiç yemedim de, hiç yapmadım da ama merak da ediyorum. Çok taze, şu tazeliğe göre alasım çok geliyor şu an bunu ama. Bulamıyorum, bulamıyorum diyordum. Gördüğünüz gibi hatırı sayılır bir şekilde bayağı bir buldum. Çantamı da doldurdum. Hatta buralarda hala daha var. Gördüğünüz gibi. Şurada da var. Şimdi bunları toplayacağım, bu güzel kaldirikleri. Akşama bir güzel bunları, daha doğrusu sahura yumurtalı gene muhlamasını yapacağım ve afiyetle yiyeceğim arkadaşlar. Yapraklarından da sarma saracağım.